Altına yatırım yapmak isteyenler dikkat. İslam Memiş altın fiyatı için tarih verdi. Altın uzmanı İslam Memiş, yatırımcılar için dikkat çeken önerilerde bulundu. Altın fiyatları tarafından küresel ve iç piyasalar takip ediliyor. Rusya-Ukrayna arasında çatışması ortamı, Fed üyelerinin konuşmaları da yakından takipte altında. Ons altın fiyatları için ise bu gelişmeler etkili oluyor. Milli Gazete'nin aktardığına göre, gram altın fiyatı tahmini yorumu ile öne çıkan altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, A bir Kapital Yatırım Menkul Değerler A Ş'nin yayınında altın fiyatları için kritik değerlendirmelerde bulundu. Gram altın fiyatı düşecek mi çıkacak mı? Altında teknik görünüm gibi konularda yorum yapan İslam Memiş, gram altın fiyatları için tahmin ve öngörülerini paylaştı. Memiş, ons altın fiyatında bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli dolar aralığını takip ettiğini belirterek kısa vadede ons altında bin dokuz yüz seviyesinin altında bin sekiz yüz seksen dolar destek seviyesini takip etmeyi sürdüreceğini vurguladı. Tahvil faizlerinde agresif bir şekilde yükselişe dikkat çeken Memiş, ons altında toparlanmanın gözlemlendiğini ifade etti. İslam Memiş, ons altının yükselmesi demek faizlerin düşmesi demek ama tam tersi merkez bankaları faiz artırma sürecinde. Enflasyon yükselmeye devam ediyor. Eğer ons altın fiyatı yüksekte kalmayı devam ettirirse, başta Fed ve merkez bankaları için risk oluşturur. iki bin bin dolar üstünü istemiyorlar, baskılıyorlar, dedi. Yüksekten dolar ve altın alanlara müjde. İslam Memiş açıkladı. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, dolar ve altın yüksekken alım yapanlara müjdeyi verdi. Memiş gelen fırsatı açıkladı. İşte detaylar için bu videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederiz. Altın ve para piyasaları uzmanı İslam Memiş, YouTube kanalından yaptığı açıklamalarla altın ve doları yüksekten alanlar için iyi haberi verdi. Söylediklerinin yatırım tavsiyesi olmadığının altını çizen İslam Memiş şunları söyledi. Dolar nereye gidiyor? Dolar neden yükselişe devam ediyor? Üç ana faktör var. Birinci, küresel piyasalardaki gerginlik, tedirginlik, savaş piyasası. İkinci, dolar endeksinin yükselmesi, uluslararası piyasalardaki yükselişi devam ediyor.
Bu tüm gelişmiş ve gelişmekte olan ülkelerde doların değer kazanmasını destekleyecektir. Üçüncü Euro dolar paritesinin bir nokta sıfır dokuz bandının biraz daha altına sarkması dolar Türk lirası kurunu etkileyen bir faktör olduğunu söyleyebilirim. Kritik seviyeler on dört nokta elli, on dört nokta yetmiş seviyeleri. Euro dolar paritesinde bir toparlanma olursa on dört nokta on, on dört nokta on beş seviyesine gerileyecektir. Peki yatırımcı ne yapmalı? Ciddi belirsizlikler var. Bu da döviz kurlarında ciddi dalgalanmalara neden oluyor. Yatırımcısı da geniş bant aralığını göz önünde bulundurarak yoluna devam etmeli. on üç nokta seksen, on dört nokta seksen bant aralığı. Euro T L'nin dolara kıyasla daha düşük arttığını gördük. Çünkü Euro dolar paritesi değer kaybetti. Euro Türk lirası kurunda on beş nokta sıfır sıfır, on altı nokta sıfır sıfır bant aralığını takip etmekte fayda var. Enflasyon gerçeği nasıl etkileyecek? Enflasyon düşer mi? TÜİK verilerine göre Şubat ayında enflasyon rakamları yine yüksek geldi. Mart ayı enflasyonu da muhtemelen yüksek gelecek. Mart'tan sonraki süreçlerde mevsimsel etkinin olumlu sürecine bakmamız gerekiyor. Bakalım bir normalleşme süreci olacak mı? Ancak maliyetlerin artması, enerji krizi, savaş riski gibi durumların enflasyonu artırıcı etkisi olacağı için yaz aylarında bir durulma olsa da gerileme olasılığı her geçen gün azalmaya devam ediyor. Dünya genelinde artan enflasyon sürpriz değil. Kışlık erzaklarını memleketten alırken iki yıllık erzak alın demiştim. Enflasyonla mücadele kolay olmayacak. İslam Memiş daha sonra sözü yüksekten dolar ve altın alanlara getirdi ve onlar için gelen fırsatı açıkladı. Yüksekten dolar ve altın alanlar için yatırım fırsatı geldi mi? İslam Memiş piyasaların çalkalandığı dönemde yüksekten dolar ve altın alanların beklediği fırsatın gelmiş olabileceğini söyledi. İşte Memiş'in o açıklamaları. Euro dolar paritesi bir nokta sıfır dokuz seviyesinde. Dip seviyelere geldi. Yüksekten dolar, euro, altın alan yatırımcılar bir noktada çıkış fırsatı buluyorlar. Bu dip seviyeleri test eden paritelerde yüksekten gümüş, altın, döviz almış yatırımcısına da pariteye geçme yani euro alma, sterlin almak gibi dip seviyelerde olan paritelere geçmek için bana göre fırsat. Elinizde altın dolar varsa bunu parite yapmak için değerlendirebilirsiniz. Uyarım önümüzdeki haftada geçerli olacaktır. Altına dikkat! Bu hafta kritik. Gram altın ise dolar kuru ve ons altındaki yükselişlerle tekrar yükselişe geçirdi. Altının ons fiyatı ise bin dokuz yüz kırk yedi dolar seviyesinde.
Geçen hafta bin dokuz yüz yetmiş dört dolarla son on sekiz ayın en yüksek seviyesini test etmişti. Bu haftada bin dokuz yüz elli dolar ile on üç ayın zirvesini gördü. Önümüzdeki hafta hangi ayın zirvesinde olacağız göreceğiz. Hafiften kademe aşağıya düşüyor.